İyi akşamlar sevgili yay burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Bakalım önümüzdeki günlerin içinde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz. İnşallah güzel şeyler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Gördünüz mü? Göz aydınları, iki ayrı mutluluğumuzun olduğu, hatta bazılarının bildiğiniz sevinçten ağlayacağı görünüyor. Burada bir bayan gördünüz mü? Namaz kılıyor ve bir şey istiyor. Bir dileği, bir isteği bir anda gerçek olacak. Evet sevgili yaylar, siz 2015'ten beri, 2015'te ve 2017 bu tekli yıllar size çok bir yaramamış. Ama bu sefer tam tersi olacak. Bu 2021 yılı gerçekten sizin yılınız olacak inşallah Rabbimin izniyle. Hem de yarından itibaren bir şeyler artık başlayacak. Yarın güneş tutulması olacak. Bu güneş tutulması size inşallah güzel şeyler getirecek. Ve dedim ya, 2015 ve 2017-2019 yıllarında hayatınızda gerçekten ama birçok olaylarda baya baya sıkıntılar yaşamışsınız. Yıllardır yaşanılan bütün sıkıntılar artık bitiyor ve şimdi o dönemden beri verdiğiniz emeklerin ve çabaların artık sürprizlerine hazırlıklı olun. Her an büyük mutluluklar, büyük sürprizler kapınızı çalabilir diyorum. Bakın burada bir ayak girmiş hanenin içerisine. Sanki uzaklardan beklediği, kimin beklediği kişiler varsa beklediğiniz kişiler gelebilir. Anne, baba, kardeş, çocuk, evlat olabilir. Yani birileri sanki hanenin içerisine doğru geliyor. Burada kocaman bir M harfi çıkmış. M harfi U, Murat da olabilir. Murat adında birinin sanki böyle bir bayraklı kapıda bir vakti kalmış. Her ne beklentisi var ise bayrağının, yani bir zafer elde edecek artık her ne ise büyük bir göz aydını. Evet, şurada da iki kişinin sanki arası açılmış. Bakayım, arada da kupa çıkmış. Kupa kadeh. Artık böyle iki vakte kadar, 2 gün sonra olabilir. 2 saat sonra olabilir. 2 saat sonra olamaz çünkü akşam oldu. Ama 2 gün sonra, yarından sonra diyorum ya, sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz inşallah. Bu küslükler bitecek, barışlar, çoktandır beklediğiniz kişiler dönebilir. Hatta bakın bu iki kişi kırgınlık yaşamış. Arada kupa. Yani karşılıklı görüşme yaşayacaklar. Ondan sonra ileriye yönelik aniden böyle evlilik kararı alabilirler İnşallah. Rabbim bütün sevenleri kavuştursun inşallah diyorum. Şurada ne çıkmış? Böyle bir silah elinde. Silah güç kuvvet demektir.
Ama nişan aldığı yer karşı tarafta ev çıkmış. Bir yerden para beklentisi var herhalde. O gelen parayla bir yatırım amaçlı. Ama hani büyük bir ev, belki iş yeri de olabilir. Büyük bir bina olabilir. Yani sanki böyle bir yatırım. Böyle ikinci ay olabilir, 2 hafta olabilir. Hani tamamen belki işte 2 haftaya, 2 güne parası gelir ya da o beklediği şey gerçekleşir de alayım, bulayım, alayım hani evi ya da iş yeri her neyse. Çünkü bir çatı çıkmış orada, çatı altı. En geç 2 ayı bulur ama 2 ay zannetmiyorum. Dedim ya 2021 yılı inşallah sizin de yılınız olacak. Gerçekten hem de çok büyük mutluluklara, sürpriz mutluluklar, böyle belki de hiç beklemediğiniz büyük mutluluklarla da karşılaşabilirsiniz aniden. Şöyle bakarsak aslında büyük sıkıntılar tamamen aşılıyor ve ferahlık, gördünüz mü? Hani küçük küçük, belki küçük küçük sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Küçük küçük çarpmalar olabilir. Kol ağrısı, baş ağrısı gibi. Ya da böyle küçük ev kazaları olabilir. Allah'ım esirgesin. Ama onun dışında ya resmen hanenin içerisine güneşin ışınları, gördünüz mü? Güneş doğacak inşallah. Bütün sıkıntılar, o bitmez zannettiğiniz sıkıntılar, bütün yarım kalan o işleriniz var ya, hepsi inşallah Rabbimin izniyle kendiliğinden çözülecek. Kurban olduğum Allah bütün yollarınızı açık eylesin. Siz güzel insanlarsınız sevgili yay burçları. Merhametli güzel insanlarsınız. Diyorum ki yarından itibaren ve 2021 yılında iş, para, çalışma hayatında gerçekten çalışma hayatında bayağı yoğun olacaksınız. Oldukça bayağı hani böyle bazen belki kendinize vakit ayıramayacak kadar yoğun olabilirsiniz. Ama başarı, hani o yoğunluğun arkasında büyük başarılar elde edeceksiniz. Biraz da böyle daha da eğlenceli. İnşallah kariyer hayatınızda da artık böyle ön plana çıkabilirsiniz. Her an o hedeflerinize adım atabilirsiniz inşallah. Bu 2021'in ilk aylarıyla birlikte. Allah'ım gönlünüze göre versin. O bütün kapılarınızı açsın ardına kadar. Gördünüz mü kaplumbağa işte yine dedim ya, birileri ev hayali kuruyor. Ev kurmak ya da ev değiştirmek, başka şehre gitmek. Yani evle alakalı kimin ya da çatı altı işle olabilir. Kimin hayalleri var ise artık inşallah dedim ya sürpriz gelişmeler ya da bir yerlerden hiç beklemediğiniz, olmadığınız yerlerden belki Rabbim sebep verecek, hayalleriniz gerçek olacak. Onu önümüzdeki günlerin içerisinde inşallah sizler de şahit olacaksınız. Bu ne, bunu bilemedim. Şurayı.
Bu M harfi aslında şöyle hani bakınca ama iki insanın üzerine sanki böyle bir tane ceylan gibi bir şey ya da bir kelebek ya da bir kuş gibi bir şey böyle kapanmış sanki. Koruyor. Yani iki kişiyi sanki Allah tarafından bir şeylerin koruduğunu görüyorum ama M harfli kişi bu kişi her kimse Rabbime sığınmış bir şeyler istiyor ve inşallah o sıkıntılarından birden arınacak ve yumurta görüyor musunuz? Yeni başlangıç, yeni oluşum hayatında sanki büyük sıkıntıları birden atıyor. Buradan gelen iki göz aydınıyla birlikte Rabbim sebep verecek yepyeni bir sayfa. İnşallah yeni oluşum o sıkıntılarından arınıp ferahlanacak, ferahlayacak. Allah'ım rast getirsin. Kurban olduğum Allah'ım acılarınızı dindirsin artık. Sevinç gözyaşlarına çevirsin o acı gözyaşlarınızı. Dedim ya yıllardır artık böyle o yaşadığınız bütün acılar ve sıkıntılar bitecek. Yine söylüyorum, inşallah yarından itibaren çok güzel şeyler. Böyle sanki bir düğüm vardı. Düğüm. O düğüm çözülmüş. Böyle birdenbire büyük mutluluklar, büyük sürprizler karşınıza çıkabilir. Bu da böyle boğa gibi, boğanın gözü gibi görüyorsunuz. <laughs> Şöyle iki kişi üstüne çıkmış, güç elde edecek. Geleceğiyle alakalı birdenbire alacakları hedeflerini ya da almışlar böyle T harfi çıkmış, M ve T harfi çıkmış. Bakın bir yılan sanki engel olmaya çalışıyor. Yani etrafında kötü insanlar olan kişiler bunlar. Bu iki kişi bir zirveye doğru tam tırmanırken birileri engel olmaya çalışacak ama o yılan inşallah kendini sokacak. Yani zarar veremiyor. Veremesin de. Allah'ım kötüleri bize musallat etmesin. Rabbim hep iyilerle karşılaştırsın. Kurban olduğum Allah'ım hep iyiliklere çıksın o yollarınız. Kötüler uzak dursun sizlerden. Onun dışında böyle aşksal anlamda da bu yolunda gitmeyen ilişkiler var ya. Ya da karşı taraf sizi üzüyor ya hani. Böyle bir pişmanlıkla geri gelecekler. Ya da böyle daha çok sahiplenerek roller değişecek sanki. Birdenbire o hani ters giden şeyler. Hep siz değer veriyorsunuz, emek veriyorsunuz, bakıyorsunuz karşı tarafta böyle bir şey. Bir durgunluk, bir durağanlık ya da böyle bir Vurdum duymazlık diyelim. Ya da böyle bir kendini çekmeler falan. Aha onlar var ya, çok yakında bir anda kendileri roller değişecek. Siz çekileceksiniz. Onlar eğilecek önlerinize. İnşallah. İnşallah. Büyük büyük göz aydınları. Çok hem de çok büyük. Aniden gelişen mutluluklar. Şuraya şöyle baktım mıydı bir ayakkabı. Ayakkabı sıkıntı demektir ama sıkıntının üstünde koca bir balık var. Sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Artık tüm o hani yarım kalan işleriniz, tamamlanmayan mutluluklar var ya, yarından itibaren bir de ayın 21'inden sonra tamamen daha da fazla ferahlayacaksınız inşallah. Ortadaki kartı alalım bakalım kartlarımız ne söyleyecek size. Rabbim kendinden başka hiç kimseye muhtaç etmesin. Kurban olduğum Allah ne veriyorsa kendi versin ve bütün hayallerinizi gerçek etsin. Çok kişinin imparatorluğa doğru ilerlediği, kimi kariyeriyle alakalı yükselmeler yapacak, kimi kendi işini yapan kişilerin de o iyi gitmeyen işleri birdenbire açılacak inşallah. Kapıları kapanan kişiler ve iş bekleyen kişilerin de inşallah bütün kapıları açacak. Maddi anlamda artık rahatlamalar geliyor. Hani öncelik sağlık, mutluluk, huzurla birlikte diyorum ya, yavaş yavaş artık yarından itibaren bütün hayaller daha sonra ayın 21'inden sonra ve o yılın ilk günleriyle birlikte tamamen ferahlayacaksınız. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda. Bu önümüzdeki aynı zamanda bu yarınki güneş tutulması sizlere aşk da getiriyor. Onu da söyleyeyim. Sıkıntılı ilişkilerde böyle birdenbire aniden hani kestirip atabilirsiniz. Yeni kişilere de bakın, çünkü burada hani iki kişi arasında kalan kişilerde görüyorum. O yüzden diyorum ki belki birileri geçmişi silip yeni insanlarla da hani bakın burası geçmiş, yeni insanlarla aniden evlilik kararı da alabilirsiniz. Ama bazıları ne olursa olsun ben seviyorum, istiyorum diyenler var ya, İnşallah onlar da pişmanlıkla gelip sizi kaybetme korkusu yaşayacaklar ve roller değişecek. İşte onların da artık böyle yakın zaman içerisinde belki 1-2 aylık süreç içinde aniden evlilik kararları alabilir. Büyük zaferler, büyük mutluluklar sizleri bekliyor. Sevgili yay burçları, görüyorsunuz.
Evlenmek isteyenler, yuva kurmak isteyenler, sevdiğini bekleyenler, hayal kırıklığına uğrayanların da aşk hayatında büyük sürpriz gelişmeler olacak inşallah. Önümüzdeki günlerin içerisinde böyle birdenbire hayatınızda birdenbire böyle bir ön plana atıldığınızı görüyorum. Bir yoğunluk, bir koşuşturmaca, işlerinizle. Ha, bir tek şunu söyleyebilirim. Etrafınızdaki insanlarla böyle bir çekememezlik sanki olacak. Belki bu gökyüzü hareketleri hani bazı insanları birdenbire değiştirebilir. Çünkü sanki arkanıza ikili oynayabilecek insanlar olabilir. Her şeyinizi, önemli şeylerinizi ya da gizli şeylerinizi herkese sırrınızı vermeyin derim. Onun dışında Rabbimin izniyle hiçbir sıkıntı yok. Yani böyle bir arkanızdaki hani siz de belki hissediyorsunuz hani güven vermeyen o insanları ama yine de belki yıllardır arkadaştır. Onun için çok kale almıyorsunuzdur ama siz yine de dikkat edin. Güvenmediğiniz insanlara özellikle hiçbir şeyinizi anlatmayın. Ne diyorduk? Evet, evlilik isteyenler, sevdiklerini bekleyenler, hayal kırıklığına uğrayıp da o hayal kırıklığına uğratan kişilerin geri gelmesini isteyenler, Rabbim dualarınızı kabul ediyor inşallah. Artık şurada 2 gün kalmış sanki. Yarından itibaren büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Rabbim o içiniz acıyarak hani dua etmişsiniz. Gözünüzden o yaş böyle sıcak sıcak gözyaşları akıtmışsınız ya. İşte kurban olduğum Allah görmüş ve bütün acılarınızı dindirecek inşallah ve o sizi hayal kırıklığına uğratanların hepsi birer birer kapınızı tekrardan çalacak, dönecekler. Hem de büyük aşklarla gelecekler. Tercihi siz yapacaksınız. Bir de böyle hiç olmaz zannettiğiniz şeyler var ya, hiç olmaz zannettiğiniz ama içinizden içinizden istediğiniz şeyler gerçekleşecek. Ve bir anda böyle iş kapıları, yükselmeler, hayatınızla ilgili istediğiniz şeyler artık gerçekleşebilir. Devlet kapısında da beklentisi olanların artık önümüzdeki haftalar ve hatta giren ayın içerisinde birdenbire sürpriz gelişmeler olacak. Lütfen beni takipte kalın arkadaşlar. Allah'ın yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Kurban olduğum Allah var ya, o içinizden istediğiniz bütün duaları kabul etsin. Allah'a emanet olun diyorum. Beni takipte kalın diyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.